Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir N F T videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Videoda söyleyeceklerimin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. N F T satın almadan önce kendi araştırmanızı yapıp ondan sonra satın almanız gerekiyor. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olup zili de açarsanız gerçekten bize çok destek olursunuz. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü konuşacağımız N F T projesi Apes of the Jungle. Bu N F T projesi Ethereum blockchain üzerinde gerçekleştirilecek ve sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz adet çıkarılacak. Burada N F T'miz kendileri hakkında bahsediyorlar. Apes of the Jungle, Ethereum blockchain üzerinde animasyonlu müzik N F T projesidir. Kullanıcılar beş karakteri sahneye sürükleyip bıraktığında kendi benzersiz beatlerini yapabiliyorlar. Burada da kendi vizyonlarından bahsediyorlar. Projenin kullanıcıya sağladığı fayda nedir? Küçük müzik yapımcılarının harika müzikler yaparken aynı anda pazarlama, dağıtım ve prodüksiyon yapmasının zor olabileceğini hepimiz biliyoruz. Biz de yardım etmek için buradayız. Dünyanın ilk decentralized Autonomous Music Label organizasyonu olan Apes of the Jungle'ın yardımıyla deneyimli kuratörlerimiz en iyi potansiyele sahip müzikleri seçecek ve topluluk cüzdanında toplanan fonları pazarlama ve prodüksiyon için kullanacaktır. Amacımız üyelerimizin eserlerini mümkün olduğunca fazla kişiye ulaştırmaktır diyorlar. Yani N F T'mizin vizyonuna baktığımızda aslında N F T severleri ve müzik severleri buluşturuyor. Siz de müzikle ve N F T'lerle ilgili ilgileniyorsanız bu N F T projesi tam size göre diyebiliriz. Hatta müziklerle ilgilenmeyen insanlar için de bu N F T projesinin uygun olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Eğer müzik sektörüne girmek istiyorsanız bu N F T'lerden beş tane satın alarak ve sahneye sürükleyerek kendi özgün beatlerinizi oluşturabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi N F T'nin kullanıcıya sağladığı faydalardan bir tanesi. Burada da kendi N F T'lerinin örnek videolarını gösteriyorlar. Hemen kısaca izleyelim. Burada da tanıtım filmlerinde izlediğimiz gibi animasyonlu müzik N F T projeleri aslında. Burada da alt kısımda da N F T'lerimizin tasarımlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Burada ape'lerden yani maymunlardan oluşan N F T tasarımlarını görebiliyoruz. Baktığımızda aslında birbirlerine benzemeyen, N F T tasarımları gayet güzel olan N F T'leri de görebiliyoruz. Hatta burada da nadirlik oranlarını bizlerle paylaşıyorlar. Bu N F T'lerin yüz kırk binden fazla kombinasyonla oluşturduğunu söylüyorlar. Bu N F T'lerden yüz kırk bin tane farklı kombinasyondan oluşturulması aslında bu N F T'nin birbirine benzememesini sağlıyor. Bu da N F T projelerinde gerçekten çok dikkat ettiğimiz bir şey arkadaşlar. Eğer N F T'lerimiz birbirine benzerse bu N F T'lerin değerleri düşer ve bu N F T'nin de yüz kırk binden fazla kombinasyonla kullanarak bu N F T'lerin birbirine benzememesini sağlamışlar. Hatta burada da nadirlik oranlarını paylaşıyorlar. Mesela bu N F T'miz yüzde elli nadir olduğunda böyle gözükecek.
yüzde on sekiz nadir olduğunda arka planı değişecek, aksesuarlar gelecek. Ve de mesela yüzde iki değere sahip olduğunda da böyle şapka takacak, farklı renk, renkte kürklere sahip olacak, farklı farklı özelliklere sahip olacak. Çıkan yıldızları falan görebiliyorsunuz. Bu da N F T'mizin farklı bir özelliği. Aslında siz bu nadir N F T'leri kapabilirseniz eğer mint'ten N F T'nizin değeri gerçekten artar. Çünkü bu N F T'ler nadir arkadaşlar. N F T'lerimizin nadirlikleri N F T'lerin fiyatlarını belirliyor. İkincil marketlerde listelendiğinde de nadirlik oranlarına bakarak satın almanızı size öneriyorum. Burada da roadmap'lerini görebiliyoruz. İlk önce ormana hoş geldiniz diye bizi karşılıyorlar. Sonra maymunlarından yani ape'lerinden bahsediyorlar. Ondan sonra Kasım iki bin yirmi birde toplu ve whitelist satışlarından bahsediyorlar. Whitelist satışları şöyle olacak. üç bin üç yüz otuz üç ve beş yüz elli beş spot olarak ayrılıyor. beş yüz elli beş spota sahip olursanız bu N F T'leri bedavaya alabileceksiniz. üç bin üç yüz otuz üç spota sahip olursanız bu N F T'leri toplu satıştan daha ucuz fiyatlara satın alabileceksiniz. Bu N F T'mizin whitelistine katılmak istiyorsanız da Discord'larına katılabilirsiniz. Hala spotları açık. Yine Kasım iki bin yirmi birde N F T'mizin satışı gerçekleştirilecekten sonra bu N F T'lerin neye benzediğini yani reveal'larını görebileceğiz. Şubat iki bin yirmi ikide de bu N F T'lere özel Ape kulüplerine katılabileceksiniz. Eğer bu N F T'ye sahip olduğunuzda bu Ape kulüplere katılabiliyorsunuz. Mart iki bin yirmi ikide kendi Fame tokenlerini çıkaracaklarını söylüyorlar. Bu tokenlere de aşağıda bahsedeceğiz. Bu N F T hakkında bilgiler veriyorlar aşağıda yine. Haziran iki bin yirmi ikide de kendi metaverse'lerinden, meta jungle'larından yani meta ormanlarından bahsediyorlar. Yine Haziran iki bin yirmi ikide de Roadmap iki nokta sıfırlarını yayınlayacaklarını söylüyorlar. Roadmap'lerini size şöyle yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Satışlar üzerinden bir roadmap oluşturulmamış. Yani kar amacı güdülmemiş arkadaşlar. Bazı N F T'lerimiz yüzde on satıldığında, yüzde yirmisi satıldığında size bunları bunları yapacağız diye söylüyorlar. Fakat bu N F T'mize baktığımızda işte bu ayda bunu yapacağız, şu ayda şunu yapacağız diyorlar. Yani dediğim gibi satışlar üzerinden kar amacı güdülmeden bir roadmap oluşturulduklarını söyleyebilirim. Bu N F T roadmap tarzı benim gerçekten beğendiğim bir N F T roadmap tarzı diyebilirim arkadaşlar. Bu N F T'lerimizin özelliklerinden bahsediyorlar. İlk öncelikle prodüksiyonlarından bahsediyorlar ve şöyle söylüyorlar. Biz sanatçımızı ve prodüksiyonumuzu ön planda tutuyoruz ve medya için yetenekli fotoğrafçılara ve dizayncılara ulaştıklarını söylüyorlar. Tasarımları ve sanatları ön plana almaları N F T projeleri için gerçekten çok yarar sağlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Eğer bir N F T projesinin tasarımı kötüyse o N F T projesinden hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi bu N F T projesinin prodüksiyona baktığımızda da yetenekli fotoğrafçılara ve dizayncılara ulaşıp bu N F T projesini kurduklarını söylüyorlar. Dediğim gibi bu da N F T projesinin değerlenmesine neden oluyor. Ve de burada da pazarlama stratejilerinden bahsediyorlar ve pazarlama stratejileri için de belli bir fon ayırdıklarını söylüyorlar. YouTube olsun, TikTok olsun, Spotify olsun bu N F T'nin büyümesi için reklamlar yapılacağını, paralar harcanacağını söylüyorlar. Bu N F T projesinin geliştirilmesi için gerekli şeyleri yapacaklarını söylüyorlar. Burada da topluluk cüzdanlarından bahsediyorlar. Satışlar yapıldığında bu N F T projesi için yüz Ethereum'luk değerinde topluluk cüzdanı oluşturacağını söylüyorlar. Ve bu cüzdanı da topluluk tarafından seçilen, oylanan projelerde kullanacaklarını söylüyorlar. Ve bu projelerin de müzik endüstrisi içerisinde yer alacağını söylüyorlar spesifik olarak. Burada topluluk cüzdanı oluşturulması ve bu topluluk cüzdanının da topluluk tarafından belirlenen projelerde de kullanılması aslında bu N F T projesinin topluluğu için gerçekten bir güven sağlıyor diyebilirim arkadaşlar. Çünkü bazı N F T projelerimize baktığımızda satış yapıldıktan sonra parayı alıp kaçan N F T projelerini de görüyoruz. Bu N F T projesinin bize güzel şeyler vaat etmesi gerçekten bu N F T projesinin yararına ve bu N F T projesinin değerlenmesine neden oluyor diyebilirim. Burada da I R L etkinlikler yapacaklarını söylüyorlar. Bu da gerçekten böyle toplulukla birlikte etkinlikler yapmaları bu N F T topluluğunun bu N F T projesine bağlanmasına neden oluyor. Burada da Perks of the Jungle dedikleri bu N F T'ye sahip olduğunuzda özel bir kulübe katılabileceğinizi söylüyorlar. Ve bu topluluğa baktığımızda da burada birbirine bağlandıkları, birbiriyle bir şeyler paylaştıkları ve işbirlikleri yaptıkları bir topluluk oluşturacaklarını ve bu toplulukla birlikte de yine çekilişler yapacaklarını söylüyorlar. Burada da kendi tokenlerinden bahsediyorlar. Bu N F T'ye sahipseniz eğer bu N F T'leri stake ederek Fame tokenlarına sahip olabiliyorsunuz ve bu tokenlerle de gelecekteki yaratıcı projelere oy vererek bu projelerin neler hakkında olacağını karar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada da Meta Jungle'larından yani Metaverse'lerinden bahsediyorlar. Bu Metaverse'lerinin Sandbox üzerinde olacağını söylüyorlar ve bu Metaverse'de de kendi üç D maymunlarınızı yani ape'lerinizi kullanarak bir meta experience yani bir meta deneyim kazanabileceğinizi söylüyorlar. Bir N F T projesinin Metaverse'ünün olması gerçekten çok önemli arkadaşlar. Çünkü geleceğin Metaverse üzerine kurulacağını biliyoruz. Bu N F T projesinin de aslında geleceğe yönelik böyle yatırımlar yapması bu N F T projesinin değerlenmesine neden oluyor. Hatta son zamanlarda çıkan ve başarılı olmuş N F T projelerine baktığımızda hepsinin bir Metaverse'ü var. Dediğim gibi bu N F T'mizin de Metaverse'ünün olması bu N F T'nin büyümesine yardım edebilecek diyebilirim arkadaşlar. Burada da A O T C dedikleri kendi mobil uygulamalarından bahsediyorlar ve bu mobil uygulamalarıyla da kendi N F T'lerinizi kullanarak kendinize özgü beatlerinizi oluşturabileceksiniz arkadaşlar. Burada da kendi merchlerinden bahsediyorlar arkadaşlar. Bu N F T projesinde ileriki zamanlarda kendi sweatshirtlerini, tişörtlerini çıkaracaklarını söylüyorlar. Burada da takım üyelerini görebiliyoruz arkadaşlar. Hatta takım üyelerimizin sosyal medya hesaplarına gidebiliyoruz. Bu da takım üyelerimizin bize anonim olmadığını gösteriyor. Bu N F T projemizin de takımının sosyal medya hesaplarını ve kendilerini paylaşması topluluğun bu N F T projesine daha fazla güvenmesine sağlıyor arkadaşlar. Burada da sıkça sorulan soruları görebiliyoruz arkadaşlar. Hatta burada kendi sorunuzu göremiyorsanız da Discord'larına ulaşarak kendi takımlarına soru sorabiliyorsunuz. Burada da N F T projemizin Twitter'ını görebiliyoruz. A altı bin yüz yetmiş bir takipçileri var ve N F T projemizin Twitter'ına baktığımızda da gerçekten aktif, topluluğun aktif kalmasını sağlıyorlar arkadaşlar. Discord'larına baktığımızda altı bin dokuz yüz takipçileri var. Burada whitelist spotlarına baktığımızda da görebiliyoruz arkadaşlar. Bedava olan whitelistlerimizden hala spotlar var. Bu N F T'mizin whitelistine katılarak dediğim gibi bu N F T'leri bedavaya satın alabilirsiniz. Burada da Discord'umuzun genel chatini görebiliyoruz. Aslında topluluğun gücünü görebildiğimiz yer arkadaşlar. Burada da N F T topluluğumuzun gerçekten güçlü olduğunu söyleyebilirim. yedi yirmi dört aktif bilgi akışını sağlayan bir genel chatleri var. Evet arkadaşlar, bu N F T projesi hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Beğendiğim bir N F T'yi sizlerle paylaşıyorum. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olup zili de açarsanız gerçekten bize çok destek olursunuz arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.